Bu kupanın bir farkı olacak bu arada. Biz maçın en değerli oyuncusunu seçeceğiz. Siz değerli basın mensuplarının oylarıyla. Ondan sonra da kendisine de bir ödülümüz var. Bu diğer kupalardan farkımız bu olacak. TRT Spor biliyorsunuz bizim ailemizin bir parçası. Canlı yayınlanacak TRT Spor'dan kupa finalimiz. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Ankara'nın köklü bir turnuvası. Yıllardır oynadığımız, yıllardır mücadele ettiğimiz bir turnuva. İnşallah biz de elimizden geldiğince bu kupaya layık bir mücadele etmek istiyoruz. Ortada bir kupa varsa da biz buna talibiz, almak istiyoruz Ankaragücü olarak. Siz değerli basın mensupları bizim için çok değerlisiniz. Sizin adınızın geçtiği bu turnuvada inşallah biz de dediğim gibi gereken mücadeleyi vermek istiyoruz. Ama bu sene olur, ama gelecek sene olur. Bu yönetimimizle, bu başkanımızla elbet bir gün ben Ankaragücü'nün Avrupa'ya gideceğini düşünüyorum.
Türk futbolunun en değerli, en köklü turnuvalarından biri olan Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası'na katılacağımız için çok mutluyuz tabii ki de. Çok özel bir turnuva. 56 yıldır süren bir turnuva. Biz de Atakan'ın <laughs> dediği gibi biz de bu kupaya talibiz. İnşallah fair play içerisinde güzel bir karşılaşma olmasını temenni ediyorum. Hem Cumhuriyetimizin 100. yılında, kulübümüzün de 100. yılında bu turnuvaya katılmaktan dolayı çok mutluyuz, çok gururluyuz. Onu söylemek istiyorum. Tüm başkentlileri de cumartesi günü oynayacağımız karşılaşmaya davet ediyorum. Önemli bir sene bu sene dediğiniz gibi, yani hem Cumhuriyetimizin 100. yılı, kulübümüzün 100. yılı. Biliyorsunuz biz Ankaragücü'ne göre bir alt ligdeyiz. Ama hedefimiz şampiyonluk. İnşallah onu bu sene gerçekleştiririz. İki güzide kulüp inşallah Süper Lig'de karşılaşır. Eskiden olduğu gibi, yani temennimiz o. Ankaragücü'ne de Süper Lig'de başarılar diliyorum.
Öncelikle böylesine köklü, böylesine değerli bir organizasyonun parçası olduğumuz için UBK İnşaat olarak onur duyduğumuzu sizlere söylemek istiyorum.